Maçın ardından tekrar birlikteyiz sevgili izleyenler. Aleni T V'de Alen Markaryan'la birlikteyiz. Beşiktaş'ın üç hafta üst üste kazandığı zorlu karşılaşmaları e, aştı. Ama e, bu kritik karşılaşmaların belki de sonuncusu olan Alanya deplasmanında son üç haftaya oranla beklenen performansı sahaya yansıtamadığı bir karşılaşma. Çok kısa e, ben yorumumu yapıp e, Alen Markaryan'a sözü bırakmak istiyorum. Beşiktaş futbolcuları kazanacak bir yer değil. Futbolcuların Beşiktaş'a kazandırması gerekiyor ve Beşiktaş'ın kazandıracak futbolcularının maalesef belirli sebeplerden ötürü sezon başından beri bu takımın kadrosunda bir türlü yer almadığını görüyoruz. Beşiktaş, Adem Ljajic, Vida, Gökhan Töre gibi krizleri bir an önce çözmeli, bu takıma kazandırmalı ya da bu takımdan göndermeli. E, bu oyuncuların e, varlığını sahada hissetmesi gerekiyor Beşiktaş'ın. Kenarda olmaları hiçbir şey ifade etmiyor. E, Alen Markaryan'a sözü bırakıyorum. Nasıl bir doksan dakika oldu? Senin notların neler Alen?
Vallahi sen şimdi Erdem maçtan önce, maçın anlatımından önce, yani yorumundan önce öyle bir giriş yaptın ki, yani şimdi bu Vida ve Ljajic yokken de biz Fenerbahçe Başakşehir maçlarını kazandık. Yani mağlubiyet geldikten sonra bu tip yorumlar e, sağlıklı değil. Yani e, bu mantığa karşıyım ben. Yani eğer Ljajic ve Vida'dan yararlanılmak isteniyorsa galip geldiğimiz maçlardan sonra da konuşmamız gerekiyor. Burada e, zaten Ljajic'in bence teknik ekip Ljajic'ten umudunu kesti gibi geliyor da ama yani bir kaybedilmiş maçtan sonra bunu öne çıkartmak hoş değil. Yani Fenerbahçe ve Başakşehir maçlarındaki e, ve Fenerbahçe Başakşehir orta sahalarını sürklase, sürklase etmiş bir Beşiktaş'ın e, bu maçta niye Alanya orta sahasında gerekli e, çıkışı ve performansı göstermediğini konuşmalıyız aslında. Yani taktik olarak e, geriye yaslanıp Alanya'yı üzerimize çektiğimiz bir kırk beş dakika seyrettik. E, yani korakor futbol oynasaydık belki farklı bir şey olabilirdi ama Sergen Hoca böyle bir e, mantık mantalite çerçevesinde çıkmış. E, saygı duymak lazım. Ha, orada Wellington'u tercih etti, Vida'yı niye tercih etmedi ayrı bir tartışma konusu ama maçın içindeki tartışma, tartışma konusu o değil. E, Alanya'nın ayağa oynadığı top, yani mesela maçtan önce yayıncı kuruluş e, en çok topla oynama yüzdelerini, e, istatistiğini ve sıralamasını verirken birinci sırada elli sekiz nokta beş ile Alanya, üçüncü sırada da elli sekiz nokta üç ile Beşiktaş'ı gösterdi. En çok topa sahip olma e, yüzdesi bu. Ama ilk yirmi dakikayı gördüğümüzde iki kaleciye de top gelmedi. Yani evet, Alanya orta sahada ağırlığını koymuştu Beşiktaş'ın geri çekilmesinden mütevellit. Ama e, işin aslına ve özüne bakarsan da kaleye top gelmedi. Ne Alanya kalecisine ne Beşiktaş kalecisine. Ama işte yirmiden sonra yani e, biliyorsunuz arkadaşlar, seyreden arkadaşlara da söylüyorum, taraftarlara da söylüyorum.
E, bu hafta içi FIFA çok özel bir toplantı yaptı aslında. FIFA toplanmasının ana sebeplerinden bir tanesi bu ceza sahası içerisinde e, topun, daha doğrusu topun ele gelişini e, penaltı olarak değerlendiren sistemi kaldırmak amaçlı toplandı ama e, gerekli çoğunluğu yakalayamadığından o toplantı gerçekleşemedi. Yani bütün takımların canını yakıyor. Yani şimdi Beşiktaş'ın yediği aleyhine verilen penaltıda Ghezzal'in eline çarpan top, Ghezzal topu görmüyor. Yani burada e, hakemin VAR'ın uyarısıyla VAR'a gidip evet eline çarptı, kol açık mı açık, penaltı mı penaltı, ama işte hakemlerin inisiyatifine bırakacağı, yani top mu ele çarpıyor, el mi topa gidiyor, yu ayırt etmesi gereken bir toplantı yapıldı FIFA çerçevesinde ama bu toplantıda sonuç çıkmadı. Bu haftaya kaldı herhalde. Dolayısıyla hakemlerin inisiyatifine kalmış bir çizelgenin içinde gidiyoruz artık. Yani bu pozisyonu penaltı, ben yani ben olsam iki pozisyonda da ne Beşiktaş'a ne Alanya'nın pozisyonlarına penaltı çalmam. Yani çok ucuz penaltılar. Artık hakemler mesela yani maçın skoruna göre yönetiyorlar. Yani Rosier mesela şimdi maçı seyrediyorsun, maçı yaşıyoruz anlatırken tekrar. Rosier'in oyun içerisinde anlamsız bir sinirini gördük. Yani ikili mücadelelerde o beğendiğimiz Rosier'den eser yok. Devamlı e, faul yapma amaçlı, adamını kaçırdığı zaman tekmeyle durdurma amaçlı, sinirli, ağzını devamlı bir e, kalabalık laf topluluğu. Bunlarla böyle Sergen Hoca'nın önünde oluyor tabii bu olaylar. E, ki ilk yarının sonunda da e, sarısı vardı. E, arkadan adamı hani bana bir kart daha göster de çıkayım gideyim dercesine bir kart, e, bir faul yaptı. Hakem artık niye vermedi, niye vermedi, neden vermedi, maçın skoruna göre mi hareket ediliyor, sahadaki performansa göre mi çözemedik. Yani e, kurallar bir olmalı. Tabii bu olaylar çerçevesinde Aboubakar'ın ve Larin'in e, topla oynayabilmesi için sıkı bir orta sahanın arkada olup bunlara sağlı sollu toplar atması gerekiyordu. Bu Alanya e, bunu buna izin vermedi. E, doğrusu Beşiktaş orta sahaya çıktığında çok ciddi bir e, kıskaç da karşılandı. E, ve Beşiktaş ilk yarıda hiçbir şey, kaleye bile gidemedi. Kaleciyle karşı karşıya bir kalamadı. Bir tane Ghezzal'in pozisyonu, pardon, e, Ghezzal'in pozisyonu var. E, ve Ghezzal'in o sihirli ayak dediğimiz Ghezzal onu gitti geldi kalecinin eline teslim etti ve kırılma anı diyebiliriz yani. Evet Erdem.
Ee, şimdi zaman zaman Sergen Hoca'nın eleştirildiği bir konu var. Yani bu oyun e, anlayışı içerisinde savunma dörtlüsünün önünde oynattığı üç oyuncu zaman zaman eleştiri konularına sebep oluyor. Hoca da buna e, takım halinde hücum, takım halinde savunma örneği veriyordu. Fakat istatistiki bazı notlar e, var önünde Alen. Şimdi Atiba, e, Josef de Souza ve Dorukhan'ın yan yana, üçünün yan yana oynadığı karşılaşmalarda Beşiktaş'ın sonuca gitmekte zorlandığını görüyorum. Fakat bu oyunculardan bir tanesi çeşitli sebeplerle sakat veya cezalıysa, mesela geçen hafta Dorukhan yoktu.
E, bir önceki hafta e, De Souza yoktu e, Atiba'nın yanında. Orada farklı bir üçgen kurmuştu hoca. Bu üçgenler de sonuç aldı. Fakat Atiba Dorukhan ve e, De Souza üçlüsünün e, Beşiktaş'ta ofansif anlamda takımın, yani orta sahayı ele geçirmek ve tamamen oyunu hücuma yıkmak konusunda sıkıntı yaratan bir üçlü olduğunu görüyorum önümde. Vida ve Adem Ljajic'i de şunun için söyledim. Bugün e, eleştirilerin hepsi bu yönde sosyal medyada. Bu oyuncuların varlığı sahada Beşiktaş'a katkı sağlamayacaksa kenarda olmaları da bu yorumların yapılması sebebiyle Beşiktaş'a zarar getiriyor. Bu sebepten bunu belirttim.
Zarar getiriyorsa Fener ve Başakşehir maçlarında da getirirdi Erdem. Yani Ljajic'i e, tecmil plafon gibi devamlı e, ortaya koymanın bir anlamı yok. Her seferinde söyledik. Yani evet, devre arasında bence gönderecekler Ljajic'i. Yani Ljajic'i unut. Yani burada futbolcu aa, Lay, ben sahadayım, Ljajic kenarda, Ljajic oynamıyorsa ben oynamıyorum mu diyor yani. Bu mantıktan sıyrılması lazım. Özellikle mağlup olduğumuz maçlarda bu çıkışlar sağlıklı değil. Ama benim sorum şu, yani Vida Wellington ikileminde hoca Wellington'u tercih ediyor her seferinde. Saygı duymak lazım. Ama e, futbol e, bilgisi ve futbol seyrettiğimiz maçlar içerisinde e, adam kıyaslama yapacak olursak eğer, yani Vida'nın e, daha etkili ve daha mantıklı, daha çıkışları iyi olduğunu e, görüyoruz. Yani Wellington'da ısrarın anlamını çözemiyoruz tabii. Ama yani Sergen Hoca'nın da bir bildiği vardır diyoruz. Fazla takımın içine girmek iyi değil. Ama burada önemli olan ikinci yarıda N'Koudou ve e, Mensah'la e, Rosier'i zaten e, aklın yolu bir. E, ikinci sarıyı mutlaka görecekti. Kırmızı olacaktı ya da. E, zaten Rosier e, sarı kart e, sınırını aşmıştı. Bu hafta önümüzdeki maçta yok, oynamıyor zaten. E, oyuncu değişikliği yerinde, çekmesi de yerindeydi.
Büyükşehir Belediye Erzurum.
Mensah oyunu alması, N'Koudou'yu oyunu alması da yerindeydi. Ama elimizde N'Koudou varken, yani hızlı bir açığımız varken ve oyunu karşı kaleye çabuk götürüyor, topu karşı kaleye çabuk götürecek bir adam varken elimizde e, neden N'Koudou'yla başlamıyoruz? Acaba kırk beş dakikalık bir e, şey mi var? E, kondisyonu var. Tabii onları bilemiyoruz. Yani neler oluyor Nevzat Demir'de, idmanda neler oluyor bilmiyoruz. Ama e, görünen o, Alanya şu anda hani maç öncesi verilen istatistikten de yola çıkarak ligin en iyi top yapan orta saha, yani ben Başakşehir diyordum. Başakşehir inanılmaz düşüşte ve Alanya'da iki maç kaybetmesine rağmen orta sahasında bugün üçlü dörtlü e, kareler, huniler yaparak orta sahada çok ciddi tek paslarla kalemize gelebildiler. İyi top oynadılar. Kötü top oynamadılar. Oyunu çirkinleştirmediler. Beşiktaş da buna cevap verdi. E, verilen taktik ilk başlarda, hani futbolda nasıl başlarsan öyle gider bir mental vardır. Yani ilk yarı işte gidersin soyunma odasına, hoca taktiği değiştirir, oyuncuları değiştirir. E, ikinci yarıya daha değişik bir motiveyle çıkarsın. Çoğu maçlarda olmuştur. Kaldı ki bu maçta da öyle oldu. Yani altmış altmış beşe kadar E, Beşiktaş baskılı oynadı. Sağdan soldan gelmeye çalıştı ama e, etkili gelemedi. Yani kaleciyle karşı karşıya kalamadı. Bir iki pozisyon var Cılız. E, o da kalecileri e, bugün günündeydi. O topları çıkarttı.
Marafona.
Evet, yani e, işin özü yapılması gerekenler yapıldı mı?
Şut yok.
Yapılmadı. Ama Beşiktaş mücadele etti mi? İstediğimiz ölçüde etmedi. Çünkü hem beyin olarak, akıl olarak hem de fiziki olarak e, yan yana bunları beyin ve fizik e, bileşkelerini yan yana getirip orta sahada Alanya öyle kafa tutmak gerekiyordu. E, bu oluşumlardan bir tanesi eksik kaldı. Bir bacağı eksik kaldı. Yani aklını kullanarak oynamadı Beşiktaş bu maçta. Mensah'ın ikinci yarıda girişinde de yani aslında bakıyorsun topa vuranla. Şimdi Ensah bir kere topa vurdu, avuta attı. Oğuzhan bir kere topa vurdu, dağlara taşlara attı. Yani kaleyi vuran, bulan şut istatistiği Atiba da mesela yıllar sonra topa vurdu. Mesela ilk defa ben Atiba'nın ceza sahası dışından topa vurduğunu gördüm bugün. Ama e, yani biraz Alanya hırs yapmış gibi gördüm. E, norm, norm, normaldir.
Doğru. E, Alen,
Evet.
e, şöyle baktığım zaman Alen, geçtiğimiz hafta e, maçlara, maç sonrası yorumlarına, ya Beşiktaş'ın e, favori olarak çıktığı, başrol e, oyunu oynadığı karşılaşmalarda e, son üç haftaya kadar sonuç alamadığını gördük biz. Mesela e, işte Trabzonspor maçından örnek verdik. Geldik e, Medipol Başakşehir maçını. Yani topu rakibin e, Beşiktaş'ı yenmek için mücadele ettiği karşılaşmalarda ben Beşiktaş'ı yenerim, E, oyunu ben oynayayım, Beşiktaş'tan skoru da ben alayım dediği karşılaşmalarda Beşiktaş etkili olup rakibine bu şansı vermeyip o hatalarını değerlendiren takımdı. Fakat son üç haftaki performansı Beşiktaş'ın bugün Alanyaspor'u Beşiktaş karşısında daha başka bir e, algıyla sahaya çıkarttı. Bu sebepten ötürü de e, Beşiktaş'ın acaba e, bu karşılaşmada son üç karşılaşmanın vermiş olduğu özgüvenle e, tamamen başa baş bir oyun oynamak, başrol oyunu oynamak yerine Alanyaspor'a biraz daha oyunu verip N'Koudou'yu dediğin gibi ilk on birde düşünüp süratli kanat oyuncularıyla da kontrayı düşünebilseydi, yani bu taktik hamleleri yapabilseydi Beşiktaş diye düşünüyorum. Tabii ki de e, burada senin söylediğin
E, şöyle bir şey var güzel kardeşim. Zaten Beşiktaş'ın ilk yarıda arkaya toplanıp da hızlı adımlarla, seri ataklarla, seri toplarla ileriye çıkma e, mantalitesi ve düşüncesi vardı zaten. Yani Sergen Hoca ilk yarıda kapanmayı, evet kapanmayı o minvalle yapmıştı.
ama N'Koudou yoktu.
Ama inanılmaz top kayıpları yaşadık. Wellington topla çıkamıyor. Ee, Rıdvan zaten şimdi Rıdvan konusuna da geleceğim. Yani çocuğun boyundan mütevellit mesela e, Babacar'la girdi bütün ikili mücadele. Enteresan bir eşleşme oldu. Yani e, Babacar'ın boyu neredeyse bir doksan bir seksen beş. Yani Rıdvan bayağı kısa kaldı yanında. E, buralarda enteresan ikili çiftleşmeler oldu. E, Babacar iki yerinde sarı kart gördü. Yani elinin Rıdvan'ın e, yüzüne çarpmasından dolayı. Enteresan şeyler oldu. Olmadı değil ama Sergen Hoca'nın mantığı buydu. Mantığı buydu ama işte Sergen Hoca'ya bunu soruyoruz. N'Koudou'yla niye başlamadı? Yani evet mantık doğruydu, hızlı çıkabilirdin. Larin hızlı, Aboubakar hızlı, N'Koudou'yu da oraya alabilir miydin? Ha, orta sahada bir düşüş olur muydu onu bilmiyorum. Çünkü formda bir orta sahası vardı Beşiktaş'ın. Yani Josef, Atiba ve Dorukhan, hatta Mensah'ı da oraya kilitledin mi ciddi bir e, kelepçe, bir pranga gibiydi orta saha. Son üç maça istinaden konuşuyorum. E, ama Alanya'da bu ligin iyi top yapan takımlarından. Bu ağırlığı, Beşiktaş'ın orta sahadaki bu ağırlığını ağırlığını e, çok top ve çok pas yaparak çözdü Alanya. E, şanslı günündelerdi. Yaptıkları ve kafalarında uygulamaya çalıştıkları her şeyde oldu. Mesela attıkları ikinci gole ve çok iyi geldiler ama işte kalecinin önünde Montero'nun olması, görüş açısını kaybetmesi, topu birazcık sekmesi, ikiyi yedik. Mesela yani ne bileyim enteresan maç bir sıfıra bağlanmış, son dakikada kim atarsa üzerine kalacak bir şekilde girmişti iş artık ama ikinci gol bütün işi bozdu. on kişi kaldıktan sonra biraz daha reaksiyon bekledik açıkçası. Yani daha akıllı, daha sakin, daha mantıklı saldırmayı bekledik. E, N'Koudou'nun devamlı soldan inmesi, yani N'Koudou'ya şunu anlatmak lazım. Sıfıra niye inmiyor? Evet, adamın üstüne üstüne gidiyor. Adam da bunu ceza sahasının içine çekiyor çekiyor ve alan daralıyor. Alan daralınca topu tekrar dışarı çıkması gerekiyor. En az dört beş kere bu pozisyon oldu. Halbuki hızı var, çabukluğu var. Sıfıra inip sıfırdan dışarı top çıkarsa daha etkili olabilirdi. Tabii futbolcu değiliz. Yani biz dışarıdan gördüklerimizi söylüyoruz ama e, hafta içi biz biliyorsun Okan Koç bizde e, misafirdi. Okan Koç'a ben şu soruyu sordum. Bir teknik direktörün maç oynanırken takıma katkısı yüzde kaçtır dedim. O da bana dedi ki benim kafamdakini söyledi. En fazla yüzde otuz, yüzde kırktır dedi. Yani ben de yüzde yirmi beşlerin, yüzde otuzların üzerine çıkacağını zannetmiyorum. Yani teknik direktörü e, tahtaya çıkarttığınız zaman bir numarada kadro seçimine bakarsınız. İki, kadro seçimindeki oyuncuların saha içindeki dizilişlerine bakarsınız. Üç, hafta içi verilen performansı hakkaniyetle forma dağıtımına yansıtıyor mu? Ona bakarsınız. Ee, işte buralarda bir iki tane noksanlar var. Yani Wellington Vida kıyaslaması var. N'Koudou'yla niye çıkmadığım var. Bundan, bunların haricinde de her şey futbolcunun saha içindeki performansına bakıyor. Yani karşılaştığı oyuncularla ikileş, ikileşmelerde verdiği mücadeleye bakıyor. Mücadele etti mi? Etti. Etmedi diyemeyiz ama e, Pozisyon, hani bunu daha önce de konuştuk. Sen demin onu anlatmaya çalıştın ama yani kalabalık defansları açamıyor gibi bir durum var. Yani şimdi Alanya golü bulduktan sonra kapandı. Aslında tam tersi olması lazımdı. Yani ilk yarıda bunlar yaşanması lazımdı. Ama Alanya golü kapandıktan, golü bulduktan sonra kapandı. O kapanan defansı açamıyoruz. Yani oralarda e, mesela Fenerbahçe e, baktığın zaman attığı gol on tane gol varsa yedi tanesi duran toplardan. Yani bir etkileşimi var. Evet, kornerden işte bir varyasyon yapıyorlar, bilmem ne yapıyorlar, o oluyor, kafa vuruyor, gol oluyor falan fişman. Ee, Beşiktaş'ta bu tip organizasyonlar daha yok gibi gözükmüyor. Ee, e tabii yani vurduğun gol olsun diye bir tabir var futbolda. Ghezzal'in bir tane friki var. Mesela direğin yanından çok az farkla gitti. E bunlar işte bu sefer de Erol Hoca gibi oluyoruz, Fenerbahçe'nin antrenörü. İşte Beşiktaş dört kere geldi gol attı. İşte o geldi üç kere gol attı. Biz atsaydık şu olurdu, o atsaydık, bunlar olmuyor işte. O vursa direkten döndü, adamların topu direkten döndü. Yani netice itibariyle e, o attı, bu geldi, bu olsaydı, şu olsaydıdan ziyade nasıl sahaya çıkılması lazımdı, onu konuşmamız gerekiyor. Ama enseyi karartmamak lazım. Yani e, futbol bu. E, demin Twitter'da da yazdım. Yani olur böyle şey. Her yenilmek de var, yenmek de var. Önemli olan umudu kaybetmemek. Yani futbol takımından e, enerjiyi kaybetmemek, umudu kaybetmemek. Yani bundan sonraki maçlarda ya aman neyini seyredeceğim falan denmeme, demesini, e, denmemesini sağlamak. Ya biliyorsun bir ara milli takım da öyleydi. Yani milli takım maçı oluyordu. Kimse seyretmiyordu bile. Yani galip gelemiyordu milli takım. Ama ne oldu? Sonra bir belli bölümden sonra Şenol Güneş geldikten sonra maçlar almaya başladılar. Bilmem ne oldu. Fransa'yı yendin, onu yaptın, bunu yaptın. Takım tekrar izlenir hale ve heyecanlı seyredilir hale geldi. Dolayısıyla Beşiktaş'ta böyle umudu kaybetmemek lazım. Enseyi karartmamak lazım. Çıkacak yani burada önemli olan futbolcuların ve teknik ekibin yanlışları görmesi, yanlışlarını düzeltmesi. Ee, yani futbol bu. Her, her dakika yeneceksin diye bir şey yok. Her dakika yeneceksin zaten hep sen şampiyon. Öyle bir mantık da yok artık yani dünya futbolunda. Evet.
Alen tabii ki de tabii son derece e, sağlıklı yorumlar yapıyorsun ama şu e, şöyle de bir gerçek ortaya çıkıyor. Yani Beşiktaş e, ilk sekiz haftaya baktığın zamanki Beşiktaş, son üç haftaya baktığın ki Beşik, baktığın zamanki Beşiktaş ve şimdi Alanyaspor karşısındaki Beşiktaş. Yani üç farklı takım gibi. Yani bir takımın bu kadar e, bir performansa kendisini alıştırıp bundan e, çok farklı bir performans vermesini neye bağlıyorsun? Yani ilk sekiz haftaki Beşiktaş mı normal? Son üç haftaki Beşiktaş mı normal? Yoksa Alanya maçındaki Beşiktaş mı normal? Önümüzdeki hafta Erzurum Belediye'ye karşı Beşiktaş hangi Beşiktaş olarak sahaya çıkacak?
Yani
Bir kimliği yok Beşiktaş'ın.
Beşiktaş bazı birçok futbolcunun ilk defa yan yana geldiği bir takım. Dolayısıyla ilk on iki hafta, ilk on üç hafta, hatta ilk yarı boyunca inişli çıkışlı grafikler çizecektir. Mutlaka çizecektir. Yani çünkü bir şeyi alışmaya çalıştığınız zaman eski alışkanlıklarınız peyderpey zaman zaman e, ortaya çıkacaktır. Bu zaaflardan da rakipleriniz yararlanacaktır mutlaka. Dolayısıyla bazı şeyi e, tam böyle pişirmeden e, biz olduk tamamız diyemezsin. Yani ağaçtaki ağaçtaki meyveye de öyle. Yani şeftaliye bakıyorsun olmuş dalın üzerinde ama elinde tuttuğun zaman daha hani ısırsan belki olur ama ısırdığın zaman da acıyorsun, hani zayi ettik diyorsun. Mesela üzümler de öyledir. Yani sana olmuş gibi gözükür ama koruk halindedir. Yani burada dalda meyveyi gördüğün zaman koparıp yemek değil yani iş. Yani Beşiktaş daha o aldık olduk değil daha. Ee, eksikleri var çünkü. Yani biz her zaman söylüyoruz. Evet, Beşiktaş futbol takımının orta sahası ve ön taraf oturmaya başladı ama arka tarafta büyük sıkıntılar var. Bugün baktığınız zaman Montero'nun kademe hataları, Wellington'un pas hataları, çıkışlardaki zamanlama hataları inanılmaz derecede. Utku daha arkada istenilen düzeyde değil. Yani takımına güven vermiyor. Yani buralarda e, daha hala bu kötü bir şey değil. Bu, bu maç yaparak alışılacak bunlar. Maç yaparak, yani ayrıca saha bugün aşırı yağmurdu. Kaleciler için, için zor bir zemindi. Ama dediğim gibi yani bunlar, bu bütün bileşenler yan yana geldiği zaman e, işte senin anlattığın o farklı Beşiktaşlar ortaya çıkıyor. Belli bir dönem mağlup oluyorsun. Özgüvenini kaybediyorsun. Sonra bir maç alıyorsun. Hadi bakalım çocuklar, camianın baskısıyla beraber bir yere geliyorsun. Maç kazanıyorsun. Tam derken bir tane daha maç kaybediyorsun. İşte buralarda gelgitler yaşıyor. İnişli çıkışlı grafikler yaşıyor Beşiktaş. Ama bunların hepsi e, takımın içerisinde topu hani Josef de Souza ve Atiba'nın üstlendiği defansif güvenin aynısını ofansif alanda da yakalaması lazım. Yani burada Beşiktaş'ta bunu yapacak kim var? Atıyorum şey, senin, senin söylediğin Ljajic var. Bu adamın yani Ljajic artık demeyelim de on numara e, sıkıntısı e, ciddi ciddi hissediliyor. Her maçta hissediliyor. Ama dediğim gibi yani e, farklı tabii Sergen Hoca elinde on numara olmadığı zamanlar farklı oyun kombinasyonlarına dönmek zorunda kalıyor. Yani orta saha, merkez orta sahada top atacak, top çevirecek, e, sazı eline alıp çalacak adam bulamadığın zaman bu sefer topu işte farklı e, yönlerde kullanmaya çalışıyor. E buralarda da bazen oluyor, bazen olmuyor. Ama dediğim gibi yani taraftarlar e, hemen enseyi karartmasın. Yani burada e, olur yani ilk defa maç Beşiktaş maç kaybetmiyor. E, iyi devam ediyor. Bir kere yani kötü bir takıma yenilmedi. Alanya'ya yenildi. Olabilir yani, çıktın hodri meydan, korakor mücadele ettin. O iki tane attı, sen bir tane attın. Yani e, öyle aman aman karalar bağlanacak bir durum yok. Önündeki maça bakacaksın. Yani daha maç otuz hafta maç var.
Okan, e, Okan Koç'la yayın sonrasında görüştüm. Şey diyor yani o da e, kaleci konusunda sıkıntılı. Yani kaleciler maç kazandıran kaleci olması lazım diyor. Marafona'nın bugün e, maçın skoruna etki edecek kurtarışlarının olduğunu ama Beşiktaş'ın kalesine gelen pozisyonda golü gördüğünü, e, en azından kalecinin sağlama alınması gerektiğini düşünüyor. Savunma hattın kötü. E, kalecin de kötüyse maç kazanman çok zor diyor. O da haklı gibi gözüküyor. Yani sen de bunu dile getiriyorsun.
Yani bu ben her zaman söylüyorum. Yani Beşiktaş kalesinde bir A klasman e, bir kaleci olmak zorunda. Bu genç kardeşlerimiz de her zaman e, başımızın önünde yeri var. Onlar da görev gelince yapmak zorundalar. E, çok zor bir görev aldılar. Yani koskoca Beşiktaş camiasının ağırlığını bu iki tane çocuğun üzerine verdiler. Utku Ersin'in üzerine. Onlara tek bir kelime edilemez. E, yani onların başarısızlığıyla alakalı bir durum söz konusu değil. E, tamamen e, sezon başındaki planlamayla alakalı bir durumdu bu. Mesela şimdi aynı dediklerimize geliyor maçlar geç. Bak şimdi Rosier e, sarı kart cezalısı önümüzdeki hafta oynamayacak. Şimdi orada senin sağ bekin yok, Dorukhan'ı kaydıracak oraya mecburen. Yani buralarda e, bazı hani sezon başında konuştuğumuz birçok şey e, peyderpey önümüze geliyor, karşımıza çıkıyor. Bunun teknik ekibin de düşünmesi gerekiyordu. Ama dediğim gibi yani e, olabilir. Bunların daha zaten yarın daha detaylı, daha böyle sakin kafayla konuş, konuşacağız mutlaka. E, Ahmet Hoca da geliyor yarın. Ahmet Kandemir e, gelecek inşallah. Onunla da ilgili e, bazı, bayağı konuşulacak konu var. Basketbol takımı da altıda beş yaptı biliyorsunuz. Yani hep futbolu konuşuyoruz Beşiktaş'ta ama futboldan başka e, konuşacak konularımız da e, var var var.
Meseleler de var.
E, onları da dile getireceğiz. Onları da konuşacağız. E, Beşiktaş bizim, hepimizin. Yani Beşiktaş'a daha sıkı sarılmak gerekiyor bu gibi dönemlerde. E, kimse enseyi karartmasın. Herkes işine gücüne e, baksın. Maskeyi takın. E, az kaldı arkadaşlar. <laughs> Aşı geliyor. E, bir ay, bir buçuk ay, ay daha sıkın dişinizi. Ondan sonra yarınlar bizim inşallah. E, fazla konuşacak bu maçla ilgili bir şey yok. E, olabilir. Alanya'yı tebrik ediyoruz. E, oyunu çirkinleştirmediler. Çıktılar, toplarını oynadılar. E, hakem biraz böyle orta şeritten gitti. Arabayı üç şeritli yolda hep araba orta şeritten sürdü. Ee, tamam ya, olur artık, yapacak bir şey yok. Yani şimdi Atilla Karaoğlan'a girdik mi oradan da çıkamayız. Boş verelim.
<laughs> Aynen öyle.
Maçta böyle olsun. Evet.
Ali, teşekkür ediyorum. E, Doruk yazdı da e, kural hatası var, onu konuşun diyor. Ne kural hatası var? Nerede kural hatası var Doruk? Onu da belirt de. Yani yanlış bir şey söylemiş olmayalım.
Evet. Öyle bir şey varsa neyle ilgili kural hatası var?
Yani o zaman bakalım bir biz e, bu kural hatalarının e, yorum hatalarıyla, hakem takdir hatalarıyla falan karıştığı bir süreç. Yarın daha sağlıklı bir şekilde biz bunları konuşabiliriz Alen. E, Beşiktaş taraftarından gelen soruları da e, arkadaşlarım not aldı. Yarınki gündemde bunları değerlendireceğiz.
Erdem, o taraftarımızdan gelen yorumları, soruları görebiliyor musunuz şu anda? En az beş on tane dedim.
Ben alamadığım için E, şimdi bugün göremediğim için ben o yüzden arkadaşlarıma söyledim. Taraftarların e, yazdığı notları. E, arkadaşlar eğer ekrana verebilirseniz siz bize, e, ben buradan su gibi akıyor diyor e, Aydın diyor yanılmıyorsam. Ama bu şeyin altında biz ıslanamıyoruz. Şu anda ekranda göremiyoruz yani arkadaşlarımızın sorularını. Eğer sen bize iletebilirsen
Ben bunu yani Aydın e, izliyorsan eğer e, Erdem'i görüntüden alıp da soruları okuyabilir mi bana Erdem?
gibi.
Öyle bir şey yapabilir miyiz? Yoksa soruları isimleriyle beraber alıp yarın programda mı cevaplayalım? Ve buna bir çare bulalım Erdem Ulus bu işe.
Evet.
İki tane telefon olsa oluyor mu bu?
Evet evet. Nasıl baksın? Ben e, şimdi bir saniye o zaman. Şöyle bir e, tekrar girip arkadaşlarımızın sorularını almaya çalışacağım. Alen Markaryan yayında. E, biz de burada değerlendirmeye çalışacağız. Sevgili izleyenler. Beşiktaş'ın iki bir kaybettiği bir karşılaşma ve e, Beşiktaş'taki eksikleri, sıkıntıları konuşuyoruz. E, Alen Markaryan'la birlikte enseyi karartmamak lazım diyor Alen. Alanyaspor'un bugünkü galibiyetiyle ilgili Beşiktaş'ın performansının kötü bir performans olmadığını söylüyor. E, şimdi ben soruları da sizlerle birlikte paylaşacağım.
Biraz seri olursan
Olmaya çalışıyorum abi.
olacak gibi mi?
Olacak olacak, evet. Ee, bir saniye.
Erdem Ulus olmuyorsa zorlamayın. Yayın duruyor çok. Böyle olmaz.
Evet evet.
Biz iyi akşamlar dileyelim. Erdem Ulus iyi akşamlar dileyelim. Ee, arka...
Şu anda aldım Alen.
E hadi konuş o zaman.
Bir saniye. Ee, dört kere farklı zamanlarda bölündü diyor maç. Dört kare, dört kere farklı zamanlarda oyun bölündü. Kural hatası burada diyor. Ee, anlamaya çalışıyorum ama kural hatası var. Ee, devam ediyor yorumlar.
Yo, ben sağlıklı bir şekilde alamıyoruz bugün. Yani benim ekranımda problem var. Alen, notları alalım.
Akşamlar dilerim.
Aynen öyle. Ee, yarın Aleni Muhabbet'te e, bu detayları daha iyi bir şekilde konuşabileceğimizi düşünüyorum. O yüzden şimdilik
Alın, soruları alın, kağıda dökün. Rica ediyoruz rejiden. Soruları ekrana, şeye dökün. Hepsini okuyalım yarın arkadaşların sorularını isimleriyle e, cevaplamaya çalışalım. Herkese iyi akşamlar.
evet, bu akşamlık iyi akşamlar diliyoruz. Yarın Aleni Muhabbet'te görüşmek dileğiyle.